Cengiz Ünder! Cengiz Ünder! Fındık güzelliğine bak be! Şu benim be!
on bir numaralı formasıyla Ünder! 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 En büyük Şampiyon!
Beşiktaş! Beşiktaş! Haydi haydi!
Yok demek.
Harikasın Rafa Silva, gol olsun!
Ya yapma.
Yeter be! Yeter be Cengiz Ünder! Harikasın lan Rafa Silva be! Bulan ya!
Yine havalandırdı ağları.
Oh be!
Uyuyordun yavşak deminden beri.
İkinci yarı başka.
Ha? Yavşak herif.
İkinci yarı üç.
Ha, ana gele. Bak iki çarpar bir tane ha.
İkinci yarı üç.
Manyak herif. Adam kırk beş dakika uyudu burada.
Sen Rafa Silva'nın attığı pasla ne diyorsun?
Ya yöre gitsin.
Ne diyorsun?
Ya bu zaten.
Baba bir dakika ya, Rafa Silva.
O gol Rafa Silva'nın zaten.
Atar ya. Rafa. Atar ya. Cengiz at artık şunu.
Gol olur.
Cengiz be. Cengiz lan. Alın lan. A, o Fener'den almayın gene de altı milyona. Boş ver bu sezonluk topçu. Ya şükürler olsun ya. Dakika kırk yedi. İlk şutumuz gol ya.
Bu maçta parlıyordu ama en dikkat çeken oyuncuydu. Güzel gol oldu. Rafa da iyi pas attı ha.
La ilk yarıda güzel bir pas attı Rafa. Cengiz atamadı.
Cengiz'e evet.
Abraham geleni vuramadı. Abi adam daha ne yapsın? Rafa bak, aferin koçum. Bak.
Çok güzel pas, müthiş.
Ayak dışı atmamış pası gördün mü? Plaseyle hop koşuyor bu ya. Basit öyle koçum.
Uyku seansı başladı diyelim. Gerçekten ilk yarı iki takım da nasıl diyeyim, taraftarı da uyuttular orada. Ekran başına bizleri uyuttular. İnşallah daha hareketli bir maç izleriz dediğimiz anda çok güzel bir pas verdi.
Çok güzel top.
Ve gol.
Gol! Cengiz Ünder.
Vallahi bak, bizim adam attı Ali sen. Bizim adam attı.
Ne sizin adam lan? Adam da niye gönderdiniz lan?
Arkadaşlar Sergen'in ilk yarıdaki uyarıları da işe yaradı. Hani hatırlıyor musun kasap? Cengiz'i bir yanına çağırdı. üç defa Cengiz kanada değil de içeriye koştu.
İçeri girdi.
Ekmeğini yedi. Gerçekten Rafa Silva mükemmel pas. Cengiz güzel bitiricilik.
Pası öyle ayarlı atmış ki Cengiz'e adeta al da at demiş.
Cengiz Ünder'in golüyle Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor.
Çok iyi. Koy. Cengiz. Cengiz be. Aferin oğlum be.
Bir de diyorsun ki Cengiz'i çıkartsın diyorsun Sergen.
Gördün mü be? Mustafa Hekimoğlu. Rafa araya saldı. Kartalım.
Ben Cengiz attığı için sevindim. Konunun Beşiktaş'la alakası yok.
Aferin oğlum.
Tane şutun var işte, sorun orada. İlk yarıda bir tane şutun olmayacak. on beş yirmi tane şutun olacak. Girmezse girmez. Hadi. Hadi. Gol be! Cengiz! Ya vallahi dedim üstüne geldi ya. Bu ya, bu ya işte bu. Bu kadar. Bu kadar işte. Ya Rafa Silva diyorum, başka bir şey demiyorum. Rafa Silva, Cengiz. kırk altıncı dakikada golü lak diye bulduk.
Rafa Silva derinlemesine.
Rafa Silva, Cengiz Ünder.
Haydi vurdu gol Cengiz! İkinci yarı mükemmel başladık.
<laughs> Sen dedin ya Cengiz Ünder bugün kötü diye.
<laughs> Ama Cengiz gerçekten ilk yarı çok kötüydü. Yani
Seni tebrik ediyorum, Cengiz'e gol attırdın. Sıra Abraham'da.
<laughs> haydi Abraham.
Orkun'un pasında şimdi Rafa Silva. Rafa Silva derinlemesine oynadı. Gol pozisyonu ve gol! Cengiz İkinci yarının hemen başı Dakika.
Cengiz! Üzdü bizi Cengiz.
Cengiz Ünder Tüpraş Stadyumunda yine havalandırdı ağları.
Taktik tuttu.
Sıfır önde Gençler Birliği. Orkun'un pasında şimdi Rafa Silva. Rafa Silva derinlemesine oynadı. Gol pozisyonu ve gol!
Cengiz attı.
Cengiz Ünder. İkinci yarının
Cengiz zaten kovalıyordu ilk yarıda da tek isabetli şutu Cengiz atmıştı. Beşiktaş golle açtı. Bakalım ne olacak?
Arkadaşlar yine öyle bir çekildik ki, öyle bir çekildik ki herkesi uyuttular. Takımı, taraftarı uyuttular. Bir hata, bomboş kaldı sol bek. Ve yedik golü. Ceza sahası için Pereira. Pereira çevirdi ortaya.
Gol! Allah belanızı versin.
Gol! Gol! Koyacaklar dedim, koyacaklar.
Ya Senin a**ayım daha girer girmez kendi kalesine attı ya.
Koyacaklar, koyacaklar.
Hadi size güle güle. Neymiş efendim, şampiyonluğun adayıymış bunlar. Ay osuruk atayım size. <laughs> Ay güleyim.
Ona ne?
Gol lan! Gol işte bu onun. İşte bu. Gençler Birliği ya.
Out'a çıktı sandım.
Hayır gol. Kendi kalesine attı. Jurasek mi attı? Biri attı.
Ciddi misin?
Ciddi.
Lan vallahi ben de şunun anlattığını dinliyordum hiç. Oğlum mal mısınız?
Aa.
Offside offside çıksın ya. Olamaz ya.
Yok.
Kendi kalesine attı ya. Evet bak diyorum Jurasek. Neler oluyor? Neler, oluyor?
Neler Sıfır kazanırız diye hiç umursamadım. Mal mal gol attılar ya. La Gençler Birliği de mi yenemeyecek?
Gol gol gol. Hadi.
Çevir.
Gol! Gol! Gol be! Gol be! Oğlum ne oldu? Jurasek.
Kendi kalesine.
Jurasek.
Daha çok hata çıkacak dedi.
Jurasek girdi, golünü attı Jurasek. Ne büyük topçuymuşsun sen be. Neymişsin be? Her vurdun böyle gol girsin. Allah'ını severim. Bitmiş bitmiş şu Gençler Birliği'ni şu sahada nasıl yenemiyorsunuz ya? <laughs> Vallahi billahi ya. Adamlar hiçbir şey göstermiyor. Futbolun F'sini oynamıyorlar. Abi Beşiktaş yenemiyor bu adamlar ya. Yazıklar olsun ya.
Aha. Ya yapma şunu be. bir sıfırda dedim size ya. Abi dedim size ya. bir sıfırda olmaz bu ya. bir sıfırın üstüne yaptınız tehlikeli skor ya. Tehlikeli skor. Ha yedik, kendi kalemize attık. Salağa attık böyle ha. Ha bomboş adam gidiyor.
Jurasek yeni girmedi mi ya? Geçmiş olsun. Benim iddia tuttu.
Abi nereden ben biliyorum Beşiktaş.
Biz bu sene rahat maçı izleyemeyeceğiz.
Ee, genel olarak e, şu son dakikalarda birkaç tane pozisyon bulduk demiştim. Ve gol oldu. Şimdi girdin Jurasek. İlk golünü attı Jurasek'te galiba.
Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Gol!
Abi kendi kalemize mi attık ya? Ya Jurasek kendi kalemize attık ya.
Helal olsun Jurasek. Helal olsun Jurasek.
Güzel orta gol getirin. Gol! Ters vuruş ve gol! Aferin size be! Jurasek girer girmez attı.
Pereira'nın ortaya çevirdiği top. Ters bir dokunuş var kale önünde.
Jurasek!
Ceza sahası içi Pereira. Pereira çevirdi ortaya, ters bir vuruş ve gol.
Nasıl gol oldu? Gençlerbirliği gol attı. Jurasek mi hata yaptı? Allah güzel oldu, güzel.
Evet arkadaşlar, maalesef atamadık ve yedik. Yani iki dakikada iki gol yedik. Oyuncu değişikliklerini yanlış buluyorum. Söyleyecek çok bir şey yok ya. İki dakikada iki tane yedik yani arkadaşlar. Yani bunun hiçbir açıklaması yok. Maalesef oyuncularımız yetersiz. Oyuncularımız yetersiz. Kadro, yedek kulübemiz yetersiz. Giren oyuncular yetersiz. Bugün çok kötüydük ya. Bugün çok kötüydük yani, ben söyleyeyim. Maçın genelinde çok kötüydük. Tek pozisyonumuz gol zaten. Ve bir anda bir konsantrasyon eksikliğiyle iki tane gol bir anda yedik. Bu kadar.
Gene geliyor.
Svensson karşısında Gökten zorluyor. Gökten Svensson dokundu.
Koydu koydu. <laughs> Ay ay böyle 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 böyle.
Ananı avradını s**eyim senin ben be.
Aşık. Aa, bu işler böyle. Ay ay ay. Yarı sancıların lüle lüle. Tüy yolmuş kuşlar. Güle güle. Sıra kanarya kuşunda sıra. Ona da çakacaklar. <laughs> Ben de.
Sen Abraham'ı alma oyundan yetmiş dakika.
Ya.
bir bir olacak dedim. Adamlar ikiyi de atar, atar, üçü de atar. Sen nasıl Abraham'ı oynatıyorsun?
O o.
Jurasek'i alıyorsun. Bir dakika ya baba, Allah Allah.
O o. O o.
Ya bir dakika bak, ben sana böyle yapmıyorum bak.
O o.
Bak bir dakika. Ya bu nasıl bir milli arada nasıl bir çalışma yapmışsın sen ya hoca?
Tabii çok güzel. Aferin, hep böyle çalışın.
Allah Allah, sen Gençler Birliği'ni kendi sahanda yenemiyor musun ya?
Sen böyle çalışın. Siz yakında Sergen'i de gönderirsiniz. <laughs> Oo, oo. Oo, oo. Sen tut. Çok kötü çaktılar. Kartal kuşuna, tüy yolun kuşa.
Geliyor geliyor Onur iki geliyor. Hazır mısın? Tonya pas ver Tonya.
Oğlum neler oluyor lan?
Vur. Vur artık.
Gökten neyi zorluyorsun? Vur ona! Vur ona işte.
Sapla! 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 Vallahi billahi mal ya. Ya iki dakikada adamları nasıl geri döndürüyorsunuz ya?
Tak tak. Tak tak. Tak tak. Hu. Tak tak.
Vallahi avradını sikeyim.
Hu. Tak tak. Hu. Tak tak. Hu. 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 Hu.
O bana taklidimiz nasıldı acaba?
Oğlum seksen dakika maçta bir bok yoktu ya. Sen oğlum Beşiktaş işte maçın başında dedim ben.
beş dakikada Beşiktaş olduk ya.
Hiç, hiç dedim öyle güvenmeyin dedim.
Vallahi beş dakikada iki tane attık.
Bu Beşiktaş dedim yenilebilirik dedim hani. Ya bunları ben biliyorum ya. Bunlar da bir bok olmaz ya. Yani şampiyonluk hayali kuruyor. Oğlum bu sene sen de iptal, ben de iptal. Bunlar zirvede. Yani Trabzon ezik geliyormuş gibi yapıyor da.
Ben şey kaçırdım. Acaba Galatasaraylar üzülüyor mudur ya? Gençler Birliği'nin golünü ben anlamadım.
Yine bitmez. Beşiktaş hani elinden geldiğince en şeyleri zorlayacak ama bunu yaparken Gençler Birliği'nin kontralarından nasibini de alabilir.
Bence yener de. Derken bir kontra atak daha mesela. Hadi. Vur. Vur lan.
Vur! Gol!
Lan ne oldu oğlum? İki dakikada maçın geldiği yere bak.
Ne oldu? Gençler Birliği'nin tutuyor oldunuz ha.
Abi ben genç Ankara. Ankara'da Gençler Birliği.
Bu da Beşiktaşlı'nın büyüklüğü işte.
Ben neşemdeyim ya.
Ya Fenerbahçe gol yediğinde sanki kasap
Ben böyle yırtılmıyorum ki.
Abi Gençler Birliği şeyde kalsın yani.
Tepkimi bile
Sana bir şey diyeyim mi? Golden sonra Gençler Birliği tek atak yaptı. Yaptığı ilk atakta gol.
Abi kontraya dikkat edecekti. Etmedi.
Daha lafım bitmeden
Uykumuz açıldı ya. Asist Svensson gol.
Gençler Birliği'nden.
Tonya Tonya. Yapsana şu anda sevinçten şurada dizlerim hani pantolonum yırtılmıştı.
Burada da boğazın yırtıldı. Fark eden bir şey olmadı.
Acı.
Geliyor iki Muro.
Şu Konya'yı tutun.
İki geliyor. İki geliyor.
Offside değil mi lan?
Yok. Gol.
Ya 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 ne yapıyorsunuz ya? Abi bir tane adamı tutamadınız o. Abi adam orta sahadan nasıl geldi gördün mü? Biri de dalmadı ya. Ne gülüyorsun ya?
<laughs> Beni ilgilendirmez oğlum. Ben iki tarafta atınca seviniyorum.
Ben gülüyorum, ne alakası var ya? Bak şurada adama dalmıyor, bak geri geri geliyor. Kafana sokayım senin ya. Niye geri geri geliyorsun, orada topçu mu var?
Çok ince bir offside belki olabilir.
Ya ne offside'i yok?
Belki.
Değil ya. Abi
Oğlum bak ben kimin armasını taşıyorum ya. Hayırdır ister gülerim ister gülmem, sana ne ya?
Abi adam ceza sahası içinde bir sağ yaptı, bir sol yaptı, bir sağ yaptı.
Bence güzel gol attı.
Pası verdi, gol bitti bu kadar.
Maç berabere bitecek. Korkma, yenilmeyeceksiniz. Bunu niye aldı ki bu zar zarar diye?
Bu nasıl topçu?
Kendi kalesine attı ya. Böyle bir şey yok ya. Rafa attı kalesine.
Ya var ya, saçma sapan bir maç oldu ya. Saçma sapan ya. İki dakikada iki gol yedik ya. Birimizi kendi kalemize attık ya.
Yani kırk yedinci dakikadan bu yana gol atamadın. Adamları maçı şu anda ortak ettin. Ya atacaksın ikiyi, bitireceksin bir şey işi yani ya. Bu kadar basit. Adamlar var ya artık kontra montra her şeyi kovalar. Açık oynar. Bastırır. Geliyorlar zaten. Allah kahretsin ya. Aa, böyle bir şey olamaz. Çıldıracağım lan burada şimdi. Kafayı yersin ya. Kafayı yersin ya. Abi kafayı yiyeceğim ya. Ya ciddi olamazsınız ya. Vallahi yemin yumruklayacağım şu anda televizyonu ha. Abi sinirlenmeyeyim diyorum. Sinirlenmeyeyim diyorum. Ya yemin ediyorum salak takım ya. Ya salak takım ya. Ya iki dakikada iki gol nasıl yersin ya? Ya <laughs> iki dakikada iki gol attılar. Yemin ediyorum seksen dakika boyunca kalemize gelemeyen Gençler Birliği'ne iki dakikada iki golü nasıl buldu onu ben çözemiyorum şu anda, biliyor musun? beş dakikayı boşa geçirdin. Hadi bir şey demedik. İkinci yarı belki güzel şeyler olur dedik. İkinci yarıya çok güzel başladık ama devamını yine getiremedik. İki dakikada da iki gol yedin ya. Allah kahretmesin ya. Ya Euro seksende çık git şu takımdan ya.
Sol tarafta Gökten aldı şimdi.
Hadi Gökten çek vur lan. Çek vur lan. Vurdu.
Abi ka- kazandığımız maçı kaybettik ya.
Gol! <laughs> Ne oldu ya? Tonya!
Her şey Jurasek'in oyuna girmesiyle başladı.
La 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 la.
Ya Gençler Birliği ya. <laughs> Sinirim bozuldu.
Ne oldu abi Gençler Birliği? Sonuncu sıradaki takıma siz yenilmeye alışmışsınız. Geçen sene de Adana Demirspor hatırlıyorsun. Adama iki galibiyet var, biri sizde.
Offside var mı ya?
Yok, offside offside yok.
Ya pozisyona girmiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Hani bir sıfır yapmışsın, alakasız top çeviriyorsun, topu geriye gönderiyorsun. Abi yap ikiyi üçü at. Ondan sonra topu nereye atacaksan at yani. Abraham üç tane pozisyonu kaçırıyor. Ya bu kadar ciddiyete, ciddiyetsiz oynanmaz yani. Karşındaki rakibi bu kadar hafife alıp o stada çıkılmaz. Ya adamların üç dakikasını aldı ya kazanmak maçı.
Basan, eden, top kovalayan bir adam da yani.
Şimdi Tonya hızlı bir hücum fırsatı buldu.
At gitti lan! Aferin Tonya! Ulan sen ne adamsın Tonya be. Aldı maçı.
Karşısında Gökten zorluyor.
Gökten gitti roketi.
Gökten Svensson dokundu.
Gol! Tonya! Tonya! Akıyor Gençler Birliği.
Gençler Birliği'ni öne geçiriyor değerli izleyiciler.
Beşiktaş yıkılıyor şu an.
Geliyor goller. Tüpraş
Rafa üzgün. Ne oldu diyor böyle diyor bir anda diyor.
Franco Tonya. İki pasını. Şimdi Tonya hızlı bir hücum fırsatı buldu Gençler Birliği.
Aha.
Franco Tonya. Sol tarafta Gökten aldı şimdi. Svensson karşısında Gökten zorluyor. Gökten Svensson dokundu. Tonya vurdu ikinci gol.
Oho!
İki dakika.
Gençler Birliği bitirdi işi.
Öne geçiriyor değerli izleyiciler. Peş peşe geliyor goller. Tüpraş Stadyumunda.
Bir. Herifler durdu durdu durdu. İki dakikada çevirdi maçı. Alkış, helal olsun. <laughs>